o Osmanlı'nın sınırları bir kardeş sınırıydı. Irk yok, dil yok. Tabi Müslüman değilse kardeşim diyemem. Komşum derim, arkadaşım derim. İş yaparım, ticaret yaparım, ortaklık yaparım, yolculuk yaparım. Ama kardeşim diyemem. Kur'an nereden ayırıyor? İnnemel müminüne ihvetün. Müminler kardeştir diyor. Gavurlarla için ne diyor? Gavurlar için ne diyor? Nerede? Feh. <laughs> bak gavurlar içinde ne diyor Estağfirullah Muhammedur Resulullah Muhammed Allah'ın Resulüdür vellezine ma'hu eşiddel alel küffar <laughs> kafirlere karşı şiddetlidir onunla beraber olan Müslümanlar diyor Muhammed Allah'ın Resulüdür ve onunla beraber olan Müslümanlar kafirlere karşı da şiddetlidirler ya bana söyleyin Kur'an'dan başka bir kitap indiyse bakalım içinde ne yazıyor yani ama biz biliyoruz ki son kitap bu son peygamber Muhammed Aleyhisselam Rabbimiz de Allah Celle Celaluhu yeni bir bilgi mi geldi yani gavurlarla Müslümanlar kardeştir diye bir bilgi var mı ayet ayrıştırıyorum böyle bıçak gibi kesiyorum ben innemel mü'minûne ihvetun. mü'minler kardeştir gavurlarla kardeş değilim bak alışveriş yaparım komşuluk yaparım gezerim yerim içerim ama bunların hepsini İslam'ın hakimiyetiyle yaparım. Benle beraber gezmek istiyorsa benle beraber yolda duracak 5 vakit namazımı kılacağım. İçki içemez benim yanımda. Soframa içki koyamaz. Sarhoş gezemez. Domuz eti soframa koydurmam. Benim hakimiyetimde gezecekse geçsin. iş kurarım iş kurarım, ortaklık yaparım, lokanta açarım, restoran açarım, fabrika açarım. Benim kurallarımla yani İslam kurallarıyla bunu yaparım. Faize bulaştırmam kardeşim ticaretimizi. Yapacaksan buyur gel. Peygamber aleyhisselam borç bile almış Yahudi'den. Hatta zırhını emanete bırakmış. Ama innemel müminüne ihvet. Ancak müminler kardeştir. Ben değilim. Gavurla kardeş değilim. Ama bir adam Müslümanım diyorsa Arap da olunca benim kardeşim. Bir adam Müslümanım ben diyorsa Kürt de olunca benim kardeşim. Bir adam Müslümanım diyorsa Almanım da olsa benim kardeşim. Bir adam Yahudiden dönme de olsa Müslümanım diyorsa benim kardeşim. Sizin ağzınızı şapırdata şapırdata hürmetle andığınız birçok sahabi Yahudiden dönme. Hristiyanlıktan dönme. Ama biz kardeşiz onlarla. Ateşperestlikten dönme. Selman-ı Farisi iyi bir okuyun bakalım nereden gelmiş memlekete <laughs> Medine'ye. Müminseniz kardeşsiniz.